Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımın iki tane şarkısını dinliyorum ve hemen başlayalım. İki tane arkadaşımın, iki tane arkadaşım, arkadaşlarımın iki şarkısını dinliyorum.
Kendini adam sanıp bize bebe diyorsun.
Ama işte.
Burada yerin yok, gitmen gerekiyor. Annemi çağırdı, zorlama ağla. Kankamdım hani, niye düz atıyorsun? Bunu niye yapıyorsun? Koronalı mısın? Niye maske takıyorsun?
Bu, bu arada ben anlamadım. Burada sözleri şu anda mı söylüyor yoksa önceden yazdı, ezberledi mi onu anlamadım. Sorduğumda da söylemedi.
Sana yakıştı mı sanıyorsun? İngilizcen kötü, ağlama. Zaten hep on iki alıyorsun. YouTube'da ne işin var? Hadi buradan git.
O nasıl bir hareket ya? Yanağını parmağını dayadı falan. Çekiyorlar hala. Tamam şimdi iki, zaten bu çok kısaydı. İkinci şarkıya geçelim. Bu arada Seven Dude kanalından. Bu şimdi dinlediğimiz. Şimdi ikinci şarkı. Bu da Furki And They kanalı. Seven Dude Çakmış Time Feat Ben Kero. Evet çok güzel. Kesinlikle çalıntı değil Ben Kero. Kesinlikle bak kesinlikle Ben Kero çalıntı değil. Şükür. En azından bunda fon müziği var ve daha uzun.
Hey sen diss attın, çok yanlış yaptın. Zaten otuz bir saniyelik diss videosu
Kolonya sıktı. <laughs>
attın. Her şeyi sorma çünkü biri gelip sana sorar.
Sorar. Çok güzel bir kelime sorar. Ben hep sorar demek istiyordum hayatımda. Hep sorur diyordum. Sorar mantıklı.
Kız gibi ortalıkta geziyorsun. Kendini YouTuber sanıyorsun.
Orada kız gibi dediği de bu arada bu diss, ikisi de birbirine diss atmış. Kız gibi dediği de toka takmış. Yani tokayı sadece kızlar takamaz kardeşim. Erkekler de takabilir.
Geldi korkulu rüyam tek pro Kerem.
Bu da Ben Kero.
Devam etmeyin pekmezi akacak birinin. Efe Pekmez kendine baktı, bir de kardeşine baktı. Bro bana krallık taslayanın çocuğu olmaz derler. Bize ağla diyenler önce kendine baksın, sonra aynadaki mal maymuna baksın.
Hayır çocuğun kardeşine niye şey yapıyorsunuz ki Efe, Efe'nin yani. Burada az önce dinlediğimiz Efe değil, başka bir Efe'nin kardeşini yapıyor. Ki hiçbirini de tanımıyoruz ki. <laughs> Oyuncak silah. <laughs> Oyuncak silah çekmiş.
En azından geçiş efekti var yani yazılarda. Efe Toksal. Da çocuğun ismini yazsaydınız var düzgün be. Oksal ismi normalde. İsmi normalde Oksal. Efe Toksal değil. Bak sonunu anlatayım mı? Efekt koyayım ne koysam diye düşünürken bang, bang, bang. Oha. Oğlum nasıl oluyor bu? Çocuğun on beş abonesi var. sekiz like sekiz dislike. Oğlum like ve dislike'ların toplamı çocuğun abonesinden fazla. Baksana on beş on altı. Ben bunu görmemiştim. Neyse bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenip beğen aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ve görüşürüz.